Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türk SİHA'ları Suriye'de P K K kontrolündeki petrol rafinerisini vurdu. Terör örgütü P K K, Suriye'den Türkiye topraklarına roketlerle saldırı düzenledi. Saldırılarda Gaziantep'in Karkamış ilçesi ve Kilis'teki siviller hedef alındı. Bunun üzerine operasyon için düğmeye basan Türk Silahlı Kuvvetleri, Suriye'de belirlenen hedeflere yönelik harekat başlattı. Askeri operasyonda teröristlere ait noktalar tam isabetle vuruldu. Suriye'nin Kahtane beldesinde operasyona ilişkin anlar sosyal medyaya yansıdı. Görüntülerde Türkiye'den havalanan silahlı insansız hava araçlarının vurduğu petrol rafinerisi yer alıyor. Rafinerinin P K K'lı teröristler tarafından kontrol edildiği belirtildi. Nokta atışı operasyon sonrası rafineride yangın çıkarken söz konusu hedefin vurulma anı da paylaşıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.